Sinirliyim şu anda gerçekten. Arkadaşlar çok sinirliyim. Bak Sata ablam beni ekmek almaya gönderdi. 20 lira vermiş. Ama ben koyduğumda 10 lira çıktı yani. Bir tane ekmek alabildim o yüzden de. Şimdi de beni suçluyor boş boş yerine. Abi anlamadım ya. Arkadaşlar neyse videoya. Allah Allah.
Adam 20 lira vermiş. 20 lira vermiş. Bir tane ekmek alabilmiş arkadaşlar.
Bak sadece 10 lira vardı. 20 yoktu arasında. Bir tane daha yoktu yani. İki tane 10 lira vermiş. Bir tane 10 lira vardı.
İki tane mi? Ne iki tanesi?
10 liradan iki tane vermiş. Ama ben koyduğumda oraya sadece bir tane 10 lira vardı abi ya.
Bak 20 lira verseydi iki tane olacaktı değil mi?
Evet.
Artı edecekti.
6 mı?
6 mı? Ne altısı? Ben 6 demedim.
20 eder. 20 lira olacaktı o.
5 lira var mıydı?
Aa.
Ben bir tane mor para gördüm.
Ya boş boşuna anneme söyleyecek ya.
Arkadaşlar ya Ömer çok sinirli. Sinirli olsa bile <laughs> çok kötü. <laughs> Arkadaşlar çok komik geldi. <laughs>
Allah Allah.
Arkadaşlar Ömer Allah Allah dedi, çok komik oldu.
Kedi var. Aha. Sinir oldum ya.
Ben sinirli oldum.
Beni niye götürüyorsa kadın beni niye götürüyor anlamadım.
Niye götürüyor?
Hani ben de gittim ya onunla.
Niye götürdü onu anlamadım. Bir tane ekmek aldı.
Bir de kızıyor bana, bir de kızıyor. Bakkaldaki herkes kadına bakıyor.
Bir de öleceğim var ya ya.
Hayır.
Of erkek ya.
Aman aman. Babam nereye gittiyse anlamadım ya. Bahçeye gitti. Şimdi de bir daha gidiyor. Nereye gittiyse.
Tekrar mı gitti?
Ya.
Satı beni götürdükten sonra mı?
Hı hı.
Ya gıcık oldum var ya.
Neyse öyle sende. Sizin numara hangisi? Asansör numarası hangisi sizin?
Ha?
Asansör numarası sizden hangisi?
Asansörlerini bilmem ki.
Daha numaranı bilmiyorum.
Okul numaram 1'di. 1C 1.
Benim de okul numaram 2'de. Ne güzel deme kekik.
He?
Ne güzel deme kekik.
Hı hı.
Arkadaşlar biz kekiğe başladık. Sakızımı attım ben. Ama Ömer yuttu.
Yiyoruz.
Evet.
Yiğit akşama akşam diyor. Akşam de.
Aşkım.
Akşam de.
Ne yapayım?
Akşam deme akşam.
Gel. Canım öyle istiyor.
Ama çok karanlık oldu sence?
Evet. Oğlum ya hadi sizin evin orada tarafa gidelim. Orada iyi.
Gel.
Orada biraz otur.
Oh, ışık geldi bana.
Hadi gel. Ne oldu?
Buna kim oturttu? Hadi.
Ne kim oturdu? Ne kim oturdu? Ne yapmışlar? Ne yapmışlar?
Burası sıcak mı oturduğun yer?
Ha?
Sıcaklık geliyor mu popona oturduğun yerden?
Evet.
Oraya birisi oturmuş.
Birisi mi?
Evet.
Nasıl birisi oturuyor?
Bizim birisi ben de oturayım.
Harbi biri oturmuş ama.
Niye oturmuş?
Sen ne
Bence babam oturmuştur.
Ne alaka?
Yorulmuştur.
Öyle bir oturmuş ki yanına bak. Komple patlamış yani.
Niye oturmuşsa?
Ben bir alabilir miyim?
Neyse şuna tıklayayım mı iki defa?
Ben
Ne yapıyorsunuz siz?
Cips yiyor. Nerede geziyor?
He?
Nerede gezdik, fotoğraf çektik. Gezdik gibi. Sonra da burada kekik yiyor.
Ne?
Nisa gel sen cips ye.
Anne istemiyorum.
Nisa gel şu bozuk paraları al. Bozuk paraları al.
Bir şey diyeceğim hemen. Ben burada durayım da annem çöpe atsın gelsin mi?
Dur.
Tamam.
O poşetleri niye dağıttınız? O poşetleri toplayın iç içe.
Ben de yiyeceğim.
Toplayın Nisa ben sana alırım annem bırak.
Anne bir tane daha al da bir tane daha ye.
Bitti oğlum, bitti.
Ben sana alırım anneciğim. Aha dedengile gideceğiz Yiğit. Yiğit nereye gidiyorsun? Dedengile gideceğiz, gitme.
Niye nereye gidiyorsun sen?
Gitme, dedengile gideceğiz biz.
Bu nereye gidiyor?
Birinci katta oturacağız.
Oturun orada.
Anne ben de oturdum. Git Nisa.
Otursun mu? Hadi ya.
Anne en aşağı iniyorlar.
Biraz daha oynayak.
Miraç'ta ben oturuyorum.
Biraz daha oynayak ya. Biraz daha oynayak senin tabletle.
Ben de almak istiyorum.
Bitti ki. Bitti hepsi.
Neden bitirdiniz?
Evet sen bir de var. Dondurma alacaktık da. Al şu bozuk paraları al. Sen neden ver. Kumarımızı atacağız.
Geldi mi Hasan neden?
Geldi. Babaannem de geldi. Açan yapma oğlum. Hasan neden de geldi bu arada.
Dur.
Oğlum biz nerede oturduk?
Sen de yok.
Hadi gel. Bak ben şimdi iki teker sileceğim. Hatta bunu şeye çarpacağım. Şeye çarpacağım.
Anne babaanneme gideceğim.
Anne Hasan neden gelmiş söyleyeyim.
Ben sana verdim, ben sana verdim.
Hadi ya Brawl Stars oynayalım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Yiğit maalesef evine gidiyor.
Neden?
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay deyiz.
Bye bye.
Bay bay.